Arkadaşlar merhaba. Bu kuşları Almanya'da Mehmet Sait amcamın oğluna göndereceğiz. Çok ısrar etti. Bunlardan fazla kalmadı bizde. Ama kendisini kıramadık. Bir de Süryani bir kardeşi var, arkadaşı var. Deniz. Deniz diye bir kardeşimize iki çift beyaz gönderdik. Gördüğünüz gibi bu kuşların ayağında markalarımız var. Çok ısrar etti amcamın oğlu olduğu için kıramadım. Gerçekten bu beyazları biz severek besliyoruz. İnşallah Almanya'ya gidecekler, oynayacaklar. Altından yavru alıp oynatacaklar. Şu dişi. Bu da erkeği. Bu kuşlar gördüğünüz gibi bizim beyazlarımızdan gelme. Bu kuşlarla bu kadar kupa aldık. Mehmet Sait amcamın oğlu ısrar etti illa beyazlar. 2,5 aydır bekletiyoruz ancak vazgeçebildik kuşlardan. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Mehmet Said'e gidecek bu kuşlar, bir de Süryani Deniz'e gidecek.